Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Böyle genel bir izleyene özel yapalım istedim. Çünkü böyle bir burca dair odaklanmak istedim. Olmadı. Bir daha videoyu, yani niyet olarak hangisi ise onda daha çok akışta direkt ona yöneliyorum. Ve enerji olarak da öyle ilerliyor. Şimdi sizler beni dinlemeden önce, bu videoya başlamadan önce benden size geçecek olan herhangi bir bilip bilmediğimiz alanımızda bulunan negatif enerjilerden Yaradan'a sığınmanıza niyet ediyorum. Ve sizlerden de bana geçecek olan herhangi bir negatif enerjiye ben geçirmez olmayı seçiyorum ve niyet ediyorum. Yaradan'a sığınıyorum. Evet, şimdi bir bakalım. Odaklanalım ve hisleriyle alakalı bu videoyu dinleyenlerin, izleyenlerin iki yol ayrımı var. Yani bir yol ayrımı var. İki seçeneği var. Çift düşünüyorsun, diyorsun ki kendimi mi düşüneyim ve yoksa herkesi mi? Eğer sadece kendimi düşünürsem çevremdekilerin hepsi bana karşı bir tuhaf konuşuyor, tuhaf davranıyor diye düşünüyorsun. Yani kendini ne zaman düşünmeye başlasan herkes sana düşman kesiliyor gibi bir hissiyat var. Sen kendin için yaşamak istedikçe, kendini düşündükçe diğerlerinin tepkisini gördüğünü görüyorum. Bu konuda tam bir yol ayrımındasın. Ne yapacaksın? Karar ver. Kendin mi yoksa insanların sana saygı duymasını sağlamak mı? Yani bunun için çabalamayacaksın tabii ki. Hani bu kararı verirsen onlar sana saygı duymayı öğrenecekler. Kendin böyle hani şey artılarını eksilerini düşün. Ona göre bir karar ver. Çünkü burada şu yolu seç, bu yolu seç, pardon <laughs> seç diyemeyiz. Dersek yanlış olur. Ben de karma yaratmış olurum hayatımda. Yani sizin işte seçeceğiniz yollardan zaten hangisi sizin ruhunuza hafif geliyorsa onu seçin. Yani konfor alanınızdan çıkmak zor gelebilir. Hayatı zorlaştıracağını düşünebilirsiniz. Ama konfor alanından çıkmak zihni, bedeni, aurayı güçlendirir. Bir değişim dönüşüm sürecine girersiniz. Her yönden katlanarak size geri döner. Burada kendi hayatını yaşama isteği var. Onu söyleyeyim. Kendi geleceğini kurma isteği var. Kaç yaşında olursan ol. Yani bir artık hayatında farklı bir perde açılıyor. Aralanmış ama sen o perdeyi açıp da karşı tarafa geçecek misin? Sevdiklerin seninle beraber olacak mı yoksa yalnız mısın? Onun Aslında sanki buna üzülmüyorsun. Yani yalnız kalsan da kimse senin kararını onaylamasa da çok umurunda değil. Sadece hani şey vardır ya, insanların çirkefliği ya da şerri vardır. Yani bazı insanların, herkesin değil. Bu insanlar bazen onların tepkilerini almaktan korkar. Ama şöyle söyleyeyim. Bazı tepki, aslında hiçbir tepkiden korkmadığınızı gösterdiğiniz zaman insanların tepki vermediklerini fark edeceksin. Ve her şeye, herkese olabilir, eyvallah <laughs> dediğin zaman her şey yerli yerine oturacak. Yani karşındaki insan narsist olabilir. Sana sürekli çektiren biri olabilir. Hatta tam aksine seni narsistlikle suçlayan biri olabilir. Aynı zamanda. Ve sen bu durumda ne yapacağını bilmiyor olabilirsin. Aslında biliyorsun, bak biliyorsun ama bilmediğini zannediyorsun. Bak tüm bilgiler sende kayıtlı, haberin olsun. Fincan diyor ki bu fincan sahibi ne yapacağını çok iyi biliyor ancak biraz cesarete ihtiyacı var. Bu cesaret yine senden, özünden açığa çıkacak. Tıpkı hani özünden bir ışık çıkarsa insanın kendi yüreğinden, kendi saf kalbinden, kendi enerjinle dünyayı ışıldatabileceğinin farkına varır o kişi ve fark eder ki aslında başarı içerisinde gizliymiş. Başkalarının motivasyonuyla, başkasının desteğiyle ve onayıyla ışık gelmez. Işık dışarıdan içeri doğru çıkar, dışarıdan <laughs> içeri doğru gelmez. Onu da söyleyeyim. Ya şey gibi, aslında bu çok güzel bir örnek. Ampulü düşünsenize. İçinden yanmıyor mu dışı? Dışarıdan bir ışık, yani ne olur? Güneş enerjisiyle yanan bir ampul olursa onda da yine içindeki ışığı ortaya çıkaran bir şey oluyor. Yani çevrende olan şeyler senin içindeki ışığı ortaya çıkarması senin yine izin vermenle alakalıdır. O ampul doğru mu yani, o ampul çalışıyor mu? Şimdi sen gerçek manada özünde, yüreğinde enerjin varsa kabul eder, hayatın seni akışına doğru ilerlersin. Burada tek güçsüzlüğünün sebebi senin farklı bir yola girme korkun. Tamam mı? Farklı bir karar alma, diğer insanların kararlarının dışında bir karar alma belki hayatında ilk defa yapacağın içindir. O yüzden burada korkmamanı tavsiye edeceğim. İçine geçelim çünkü çok dışı bayağı sürmüş 5 dakika. Konuştukça da akışta da gelecekti ama hani fincan bir bütün olduğu için hızlı hızlı bakalım istiyorum hepsini. Sonrasında bir bütün olarak da konuşuruz gerekirse. Bak şimdi narsist dedim, tam o çıktı ortaya bak. Şimdi narsistin boynunu bükmüş, duygu sömürüsü yapıyor sana, haberin olsun, yapacak. Sen ne karar alırsan. Bu fincanın geneli karar üzerine. Yani şöyle söyleyeyim, bu fincanda muhtemelen şey çıkmayabilir, his olarak söylüyorum. Tamamen ve tamamen karar alma aşamasındasınız. Hayatınızla ilgili aslında çokça hayalleriniz var. Hiç hayal kurmayan biri olsanız dahi çok hayalleriniz var. Ya benim uzaktan yakından hayallerle alakam yoktu ama ya evet gerçekten Esma Hanım haklısınız. Benim kendimle ilgili hayallerim varmış da çok üzerine örtmüşüm.
Yıllarca ben kendimi unutmuşum, acılarımı unutmuşum, yaslarımı tutamamışım, birini kaybettim ağlayamadım bile diyorsan, en yakınımı, annemi, babamı vesaire birilerini kaybedenler bile varsa aranızda, yaşayanlara Allah uzun ömür, sağlıklı ömür versin, ölenlere de rahmet etsin. Kaybedenler belki de yasını bile tutamadınız. Belki ağlayamadınız. Çünkü başkalarına kendini adamaktan, başkalarına kendini harap etmekten, saçını süpürge etmekten vesaire. Burada mesele acitasyondan beslenmek değil, acıdan beslenmek de değil. Artık acıdan beslenmek istemiyorsun. Acıdan beslenmek zaten aynı yerde saymaktır. Yani oturduğun yerde böyle oturmaktır ve sürekli şikayet etmektir. Sen buradan çıkıyorsun artık. Çıkmışsın. Diyorsun ki ben artık hayatımı kurtaracağım, kazanacağım, başaracağım. Her ne olursa olsun ya dışarı çıkacağım. Yani konfor alanımın dışına çıkacağım. Belki şöyle teşbihte hata olmaz. Dışarı çıkacağım. Şunu kastettiğimi çok iyi biliyorsunuz. Belki evden çalışacaksın ama kendi zincirlerini kırıp çalışacaksın. Yani birilerinin prangalarına alet olmaktan kurtuluyorsun artık. Birilerinin hayatını yaşamaktan kurtuluyorsun. Bak bunu seçenler olacak aranızda ama seçmeyip oturanlar da olabilir. Korkutulursanız enerjiyle bakın. Şimdi insanların illa birbirini sana izin vermiyorum deyip bağırmasına gerek yoktur. Enerjisel anlamda o kişinin gözleriyle bile, enerjisiyle bile korkuyorsan, varlığıyla korkuyorsan korkuyorsundur. Ama korkmuyorum. İçinden sürekli de ki ben şu kişiden korkmuyorum. Ben kendime güveniyorum. Ben cesurum. Kendi kararlarımı alabilirim. Kendi hayatımın efendisiyim. Kendi hayatımın kararları benim için kolaydır, mümkündür ve güvenlidir. Ben özgürce karar alabilirim tarzında kendini sürekli telkin et. Telkin ettikçe bir bakacaksın, aa evet bunu yapabiliyorsun. Birisine mesela şu kişiye diyelim ki ben yine kendi adımdan örnek vereyim. Esma'ya hayır diyeceğim. Diyeceğim. Bugün Esma'ya hayır diyebilirim, diyebilirim, diyebilirim. İşte o beni çağırıyorsa hayır gitmeyeceğim diyebilirim. Ama oysa ki yüzüme söyleyemiyorsundur da diyelim ki. Ama evde bol bol telkin yapın. Gün içinde bol bol yapmak istediğiniz şeyi kendinize hatırlatın. Sonra bir bakacaksın o karşıdaki kişiye gücün yetmiş ve söyleyebilmişsin içindekileri. Ondan sonra böyle konuşabilme özgürlüğünün keyfini yaşarsın. İnsanlara hayır diyebilmenin işte ya da işte daha doğrusu daha doğru bir yol bulabilirsin. Ya da hayatındaki en bir şeyi anlatabilirsin. Bak bu vardı, şu şu işlerim var, o yüzden sana vakit ayıramayacağım da diyebilirsin. Onu da söyleyelim. Evet, fincanın tamamı dediğim gibi karar üzerineydi. Ben de bunları söyledim ya, bir rahatlama geldi. Fincanda bir böyle bir tıkanıklık, bir boğaz kısmımda bir açılma oldu. Muhtemelen sizin yani kesin ve net olarak, muhtemelen demeyeyim, kesin ve net olarak sizin bir şeyleri söyleyebilmeniz gerekiyor. Bakın 3 var, altında da Ç var.
Böyle 3 gün, 3 hafta içerisinde, bu 3 ayda olur kiminize göre ama çok uzamamasının niyetiyle kolaylıkla olsun, hayrınıza olsun. Asalet, <laughs> asalet dolu, <laughs> böyle şey, asil bir çevreye gidiyorsunuz. Yani böyle insanların birbirini kıskanmadığı, üzmediği, kem gözle bakmadığı, herkesin böyle şey olur ya, böyle bir kasaba hayal edin. O her yer böyle müstakil evler, mis gibi çiçek, ağaç kokuyor, kuş cıvıltıları, tavuklar gıt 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 koş, arkalarında küçük küçük civcivler, böyle muhteşem. Sonra böyle bütün hayvanların özgürce yaşadığı bir kasaba. Böyle bir huzur hissiyatı. İlla böyle bir yer var mıdır? Evet vardır dünya üzerinde. Bu bir cennet bilinci halidir. O yüzden böyle bir cenneti oluşturmanız zihninizde oluşmaya başladıysa size doğru geliyor demektir. Demek ki böyle bir yaşam standardı sizin için hazırlanıyor. Kalbi temiz olanın, kalbi melekeleri açık olanın melekler yardımcısı olur. O kişi oraya gitmeden önce o kişinin yeri hazırlanır. Bak mesela bankaya gidersin, tamam mı? Bu ne demektir biliyor musun? Yeri hazırlanır. Sen bankaya gidersin, bir bakarsın hiç sıra yok ya da biri sana sırasını verir. Postaneye gidersin ya da kargoya gidersin, hemen işin halledilir. Markete gidersin, hemen alırsın. Yemeği kolay yaparsın, evin işini kolay yaparsın, parayı kolay kazanırsın. Çünkü bu insan kendi odaklı yaşar. Kendi versiyonu ile ilgilenir. Başkasının eşyası, malıyla, mülküyle çok ilgilenmez. O zaman o insana evrensel yasalara göre destek açılır. Tamam mı? Bu da çok güzel. Ya bu fincanın etkisi çok güzel. Ben de üzerime alıp kabul edeyim. Çok güzel bir enerjisi var. Böyle yumuşattı beni. Oh mis, masaj hali. <laughs> Hepinize masaj yapılsın. <laughs> Biz bu kafadayız. Bu kanalın tüm izleyicileri bu kafadadır. <laughs> Aynen. Şimdi bak şurada hayatın boyunca, wow süper. Hayatın boyunca sana kim ne çektirmişse, kim senin kuyunu kazmışsa, kim sana büyü yapmışsa, oh sefam olsun diyeceksin. Hepsi bir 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 hayatından dökülüp gidiyorlar. Hepsi kendi döngülerinde, kendi boyutlarında yaşayacaklar. Dikkat edin, dikkat ederseniz siz böyle şöyle yaşarsanız eğer, biraz önce konuştuğum gibi, hani farklı bir kafada yaşarsanız etrafınızda negatif hiçbir insan görmezsiniz. Geçmişte size acı çektirenlerden haber bile alamazsınız. Varlıklarını bile unutursunuz, size de hatırlatmazlar. Ne zaman frekansın düşse, bir şeyden korksan, bir şeyden üzülsen, bir şeye kafayı taksan tık birden o insandan haber gelir. O yüzden hayatından çıkmasını istediğin burada geçmişindeki insanlar varsa tamamen az önce söylediğim kafa yapısında yaşamaya devam edin. Tamam mı? Hiç korkmayın. Ve meleklere iman edin, inanın. O seçenek boşu boşuna yok. <laughs> Bütün dinlerde geçerlidir bu. Meleklere inanın. Onları her daim yardımınıza çağırın. Yardımınıza çağırıp alanınızda aktive olmalarının en büyük Ön koşulu şudur ki frekansınızı yüksek tutmak. Yani biraz böyle dediğim gibi kalbinizi temiz tutarsanız çok daha kolay yardımlarını alırsınız. Ya da melek ruhlu birinden biriyle konuşursun, birini görürsün, birini dinlersin. Öyle gibi de o yaşayabilirsin. Yani bir bakarsın etrafında melek gibi insanların yardımıyla donatılmışsın. Yani hava bile sana akar. Mis gibi hava bile sana akar. Hiç duymadığın kokuları duyarsın. Etrafta hiç kimse almaz o kokuyu, sen alırsın. Bak burada da senin başını yıllar önce böyle senin baş ağrına sebep olmuş, başını yemiş, seni rahatsız etmiş bir kişinin resmen önünde bak eğilmeleri var. Bunlar temsilidir. Pişmanlık yaşıyorlar. Acıyı bak, ağzından çıkan ateşlere bak. Ama sen korumadasın. Yani biraz şunu söyleyeyim. Fincanın en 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 önemli şeylerinden birisi, hatırlatmalarından birisi neydi? Korkmak yok. Tamam mı? Frekansını yüksek tutacaksın. Herhangi bir videoda yok şu tarihte şu olacak, yok işte şu böcek saldırısı, yok şu kene, yok bunları takmayın, dinlemeyin, izlemeyin, haber falan dinleyip izlemeyin. Hepsi frekansı düşürür. Hepsi auralarınıza yırtıklar atar, çengeller atarlar. Alanlarınıza hiç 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 birisini bakın kesin ve net olarak korku frekansınızı düşürür ve diğerlerinin esiri olursunuz. Enerji alanlarınıza dalarlar ve her şeyi yaptırırlar. Anladınız mı? O yüzden ne yaptım fincanı açarken, videoyu açarken? Benim enerjimden bilip bilmeden alanımda var olmuş, haberim olmadan olarak birinin negatif enerjisi benim varsa size geçmesini engellemek için ne yaptık? Niyet koyduk. Niyet her işin başıdır. Onu da söyleyeyim. Niyet ederek başlıyorsun. İşte Eûzü Besmele mi çekersin? Ne söylersen yap ama bir işe başlamadan düşüncenden geçir, kalbinden geçir. Tamam mı? Bunlar yeterlidir. Sonrası gelir zaten. Bak burada senin korkutmaya çalışacaklar, ağzından ateşler fışkıracak. Bak seni parayla bir sıkıntı yaşatan birileri var. Görüyor musun orada gözlerini at. Böyle sana duygu sömürüsü yapacak olan, bak buradan balığı almış ağzına götürmeye çalışıyor. Dişlerini geçirmiş. Bunların hepsi bak nasıl yorumlanır biliyor musun? Ya birisi senin malını, mülkünü, paranı almış, işte borcunu vermiyordur. Birisi senin işte yıllardır hakkını yemiştir. Birisi senin düğün altınlarını almıştır. Zıkkım <laughs> şey diyormuşum. Zıkkımın kökünü yesinler. Ben de sabahtan beri güzel konuşuyorum da en sonunda diyormuşum ki zıkkımın kökünü yesinler. <laughs> Siz hocanın yaptığını yapmayın, dediğini yapın. <laughs> Tamam mı? <laughs> Evet. Bir yudum da kahvemizden alarak şöyle bir devam edelim.
Burada destek göreceğin yakınlarında olacak. Aynı zamanda şu an farkında değiller. Sen biraz yakınlarından böyle uzak kalmışsın ya da kalma gibi manevi olarak aynı evde de yaşayabilirsin ama böyle uzaklık, mesafe var. Kalben mesafe var. Seni kullandıklarını, hırpaladıklarını, üzdüklerini düşünüyorsun. Sadece seni işlerine yaradığında aradıklarını düşünüyorsun. Bunların hepsi geçecek. Sadece korkularından arındığında, kendi gücünü kendinde keşfettiğinde. Bak, dikkat ettiyseniz sizde çözülecek her şey. Yani siz bu fincanları dinlerken de zaten sadece dinlemek için dinlemiyorsunuz. Tüm videoları dinlerken de bu böyledir. Etrafınızda armut piş ağzıma düş diyen insanları çok da kimse önemsemez, değil mi? Bir şeylerin ön koşulu vardır. Yani işe başlamadan önce bile CV verilir. Birinin referansı istenir. Yani en basitinden en kolay iş bile olsa, en az maaşlı bir iş bile olsa seni kim gönderdi oğlum derler. Seni kim gönderdi kızım? Kimin nesisin? Anan baban kim, değil mi? Atan kim? Bir nüfus kaydını çıkar, bir getir, bir işte bilmem e-devletine bakarlar. Ne bileyim, öyle bir şeyler vardır herhalde. <laughs> Ben de yargı kesildim. Yani hani işin esprisi <laughs> çok çok sizde, olay sizde çözülecek, haberiniz olsun. Adım atın, hareket enerjisi katın. Hareket edene evren yardım eder, evrensel enerjiler yardım eder, insanlar yardım eder. Nasıl zengin daha çok zenginleşiyor? Çünkü işin disiplinini biliyor, tamam mı? Sizi seviyorum, hoşça kalın.